Şimdi göstermiş olduğum bir yazı olacak. yirmi yedi on iki iki bin yirmi üç tarihinde tek bir yazı ile sıfır iki sıfır bir iki bin yirmi dört tarihinde Cumhurbaşkanlığı tarafından Şile Belediyesi'ne kırk beş milyon para gönderilmiş. Bir yazı ile. Bürokraside eşi benzeri olmamış, o, görülmemiş jet hızıyla yapılan şartsız ödemeyi araştırdığımızda bu tutarın İstanbul'daki Cumhur İttifakı'na bağlı yirmi beş belediyenin, bakın yirmi beş belediyenin yirmi dördüne gönderildiğini öğrendik. Gönderilmeyen tek belediye Silivri Belediyesi. Niye? Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi'ne bağlı. Kendi ortağınıza bile para göndermemişsiniz. Hadi bırakın C H P'li be-, belediyeleri. otuz bir Aralık kesin hesabında belediye kasasında yüz yetmiş iki milyon para var. otuz bir Aralık kesin hesabında. Bunun üzerine kırk beş milyon Sayın Cumhurbaşkanımız lütfetmiş. Sonra o da yetmemiş. İller Bankası'ndan bir kırk milyon kredi almışsınız. otuz bir Mart'a kadar da yüz kırk milyon gelir toplamışsınız. Biz kasayı devraldığımızda otuz bir Mart'ta otuz dokuz milyon T L vardı kasada. dokuz yüz yirmi beş milyon borç ile devraldığımız belediyede bir yandan orantısız personel giderlerini ödemeye çalışırken bir yandan da borç ödemeye çalışmaktayız. Ödüyoruz ve ödeyeceğiz de. Bu arada seçim sonrası mali durumu toparlamak adına borçlanma yetkisi aldık sizden. Tabii bizden önce Şubat ayında sizin nakit paraya ihtiyacınız olmamasına rağmen Şubat'ta, çünkü para var, İller Bankası size kırk milyon kredi veriyor. Biz talep ediyoruz. Biz geldikten sonra kredimize red cevabı geliyor. Şimdi ilk sunum tablolarında hatırlayacağınız üzere iki bin yirmi üç yılını eksi iki yüz otuz altı milyon açık vererek kapattınız. Şimdi ben buradan sormak istiyorum. Seçim sürecinde kamuoyuna bu eksi hesabın neresini anlattınız? Ve biz bu rakamları otuz bir Mart'ta geldikten sonra öğrendik. Seçim döneminde harcadığınız beş yüz seksen milyonu araştırmak üzere ben arkadaşlara talimat verdim. Teftiş heyeti oluşturdum. Te- teftiş heyetinin yapmış olduğu çalışmada otuzun üzerinde usulsüz dosya tespit ettik. Şimdi Onur kardeşim diyor ya, niye vermiyorsunuz savcılığa diye. Onları da anlatacağım. Nasıl ikilemde bıraktığınızı anlatacağım. Tespit edilen dosyalar tarafıma sunuldu. Baktık, gözlerimize inanamadık. İnanamadık. Bir tanesini anlatayım. Bina yaptınız ya hani. AK Parti devleti değil burası, onu tekrar söyleyeyim. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Hiçbir AK Parti'nin meclis üyesi biz orada bina yaptık, siz de gidin oturun, biz de size geliriz ziyaretine diyemez. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Yeni belediye binasının başkanlık katındaki parkeleri beğenmeyen arkadaş, parkeci olan arkadaş, Tövbe estağfurullah. Parkelerin motifli, üç boyutlu yeni parkeler ile değiştirilmesinin talimatını veriyor. Üç boyutlu, motifli ve toplamda yedi yüz yirmi bin liralık bir fatura var. Tamam, değiştirmiştir, parasını da vermiştir. Verilen bir para yok da. Tabii ben anlamıyorum. Parkeci olmadığım için ben dönerciyim, bir de mangalcıyım. Dedim ki gidelim arkadaşlara, bu nasıl bir parkeymiş, üç boyutlu. Hani ne görüyorsun bakınca? Gene inanamadım. Müsait olduğunuzda beraber gidelim. Ortada parke yok. Yani olan parke, müteahhitin yaptığı parke. Arkadaşın istediği parke, o parkeleri sökün, üç boyutluları yapın. Onlar dahi yok. Fatura var. Firmayı çağırdık. Dedik ki bu faturayı iptal et. Yukarıda Allah var. Hak var, hukuk var, adalet var. Ya en azından K D V'sini ödeyin ya. K D V'si yüz yirmi bin küsür. Ben niye ödeyeyim ya? Yapılmayan bir ürünün ben faturasının K D V'sini niye ödeyeyim? Hepimizin Allah'tan korkusu var değil mi? Elhamdülillah Müslümanız. Onu da Rabbime havale ediyorum. Belediyenin bir lirasını çöpe atacak adamlar değiliz. Yetimin, dulun hakkını böyle çarçurlara verecek adam da değiliz. O faturayı kesen arkadaş, yahu faturayı iptal et diyorsun. Adam diyor ki ya en azından K D V'sini ödeyin. Böyle bir şey olur mu ya? Savcılığa verelim dedik. Tamam verelim. Vereceğiz de zaten. Altında geçmişteki mevcuttaki arkadaşın imzasının olmadığını söylediler. Yani bu ne oluyor? Müdürüne, birilerine imzalatmış, kendisi sözde sıyıracak işte. Benim burada söylediğim her şey kayıt altına alınıyor. Alınsın. Hepsinin arkasındayım. Tabii bu belgeleri biz vereceğiz. Vereceğiz belgeleri. Ama sizden şunu istiyorum. Kaya Bey, özellikle sizden. Grup başkan vekili olduğunuz için. Bütün geçmiş yönetimin belgelerini size teslim edeceğim. Siz onlara bakın, kontrol edin. Gördüğünüz usulsüzlükleri bir dahaki mecliste burada açıklayın. Var mısınız?
Memnuniyet duyarım. Yalnız karşı muhataplarla bir görüşme yapmadan bunu yapmam imkansız. Yani faturanın muhatabının görüşlerini almadan, altına imzalar atmadan.
Ben ben bütün evrakları size vereceğim.
Yani bu, bu neye döner?
Siz oradaki firmalarla görüşün. Ne yapmak istiyorsanız yapın, araştırın diye zaten söylüyorum. Araştırın. Araştırma bittikten sonra ilk meclise gelin. Ben hiç ağzımı açmayacağım. Siz verdiğimiz dosyalarda neler var, ne usulsüzlükler var, kimlerin isimleri var, hepsini kendiniz söyleyin.
Şöyle yapsak daha düzgün olur. Ben bu haftaki bütçe komisyonu toplantısında denetim komisyonu raporu için bütçe komisyonundaki arkadaşlar ve muhasebedeki arkadaşlara dedim ki E, bu denetim komisyonu raporumuz biraz daha uzun sürecek. E, son dakika işi yapmamak için Şubat ayında istediğim bazı veriler, bilgiler, belgeler olacak. Bu belgelere istinaden o belgeleri de eklesinler, arkadaşlarımızla beraber çalışalım.
Aynen, hep beraber çalışalım.
Dolayısıyla denetim komisyonu raporunda bunu daha geniş, daha yetkili insanlardan da destek alırız. Çünkü e, bazı denetim komisyonu raporu e, bilir kişilerden, yani bu konuya ait bilir kişilerden, avukatlardan ya da denetim e, kişilerinden e, bilgi alabilir, ek destek alabilir.
Evet.
Daha hoş olacağı kanaatindeyim.
Burada birkaç tane isim vardı, ben bilerek okumadım. Çünkü e, biz araştırdık.
Onu demek istedim başkanım. Usulün vesairenin aynen.
Şöyle şöyle söyleyeyim Kaya Bey. Biz zaten biz zaten araştırdık.
Diğeri yargıya düşer zaten yanılmıyorsam.
O isimler belli. Biz şunu istiyoruz. Bu kadar da şeffaf olduğumuzda işte göstermek istiyoruz. Alın dosyaları, siz de araştırın. Oturalım hep beraber burada Şile halkına anlatalım.
Zaten daha evvel bunları biz talep etmiştik bir şekilde sizden. Siz de beyan edeceğiniz denetim komisyonu raporunda tahmin ediyorum bunlara yer veririz inşallah arkadaşlarla beraber.
Tabii tabii. Hı. Evet.
Ben de yetimin hakkının bugüne kadar bir lirasına tenezzül etmemiş olan ben kimseye müsaade etmem yani. Babam çıksa mezardan gene müsaade etmem.
Eyvallah. Eyvallah, teşekkür ederiz. Şimdi tabii burada iki bin yirmi üç yılının son dönemlerinde ya şu da var. Şimdi hep sanki biz belediyenin devamlı borçlarından konuşuyoruz, borçlarından konuşuyoruz. Geçmiş dönemin borcu var, işte bize yüklediniz. Alacakları da var belediyenin. Belediyenin alacakları var. Kaçak yapılara istinaden aldığınız encümen kararlarının hiçbir tanesini vatandaşa tebliğ etmediniz. iki bin yirmi üç yılının son döneminde. Ayrıca vergi alacaklarından, kira alacaklarından doğan hiçbir borç içinde ödeme emri düzenlemediniz. Sorumlu arkadaşlara neden bunu yapmadığınızı sorduğumda yönetim talimatı gereği seçim sürecinde vatandaşa borçla ilgili hiçbir tebliğin yapılmayacağı kararını aldılar diyor. Bakın daha net bir örnek. Bir vatandaş geldi. Geçmiş dönemde A K P yönetiminde bulunan bir arkadaşımız. Kaçak yapıdan para cezası ile geldi. Demişler ki, sözle tabii, ceza verilmeyeceğini söylemişler. Tabii biz geldik, e, elimizdeki tebliğleri gönderiyoruz. Hiç kimseye tabiri caizse ayırmadan kim hangi partidenmiş, kim kime yakınmış. Bunun örneği de bir hafta önce yaşadık zaten. Ben Cumhuriyet Halk Partili bir e, üye olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne ait bir e, Arkadaşımızın yeriyle alakalı tasarrufta bulunduk. Yalnız şunu söyleyeceğim. Kendi yol arkadaşlarına dahi kandırarak böyle bir düzeni, böyle bir sistemi nasıl yaşadınız ya da nasıl yaşadılar? Ben hayret ediyorum. Evrakları sümen altı yaparak bu kadar dönemi nasıl geçirdiniz? Elimizde üç yüze yakın evrak var. Bunlar encümen kararı alınmış ama tebliğ edilmemiş. Neden? Seçim zamanı. Kim bunlar? Osmanköy'den, Hacıllı'dan, Ahmetli'den, Kızılcaköy'den. E niye karar aldınız o zaman? Madem yıkmayacaksınız, madem işlem yapmayacaksınız niye karar alıyorsunuz? Çok açık söyleyeyim, kaçak yapılarla alakalı hiç kimse kaçak yapı yapmasın. Ben yapmıyorum ya. Benim Yaylalı'da, Akçakese'de bir sürü tarlam var. Ben bir tane kümes yapmıyorken Şile gibi bir memlekete, cennet memlekete, bu kadar yeşil, bu kadar güzel, doğa harikası bir memlekete hiç kimse ihanet etmesin. Hiç kimse. Üç gün sonra kepçeyi görür ve görecekler de. Çok net. Yani orada hiçbir e, geri duruşumuz söz konusu değil. Ama bir de gerçek var. O da Allah korkusu. İlk üç ayda bu kadar para nasıl çıktı? İlk üç ayda Ocak, Şubat, Mart'ta beş yüz seksen milyon gibi bir bütçe nasıl çıkarttınız ya? Yani gerçekten inanılmaz yani. Ama elhamdülillah Müslümanız, değil mi? Yani. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum.